Hatay'ın İskenderun ilçesine gelen Çanakkale Savaşı Gezici Müze tırı yoğun ilgi gördü. İskenderunlu vatandaşlar ve çocuklar gezici müze tırındaki askeri malzeme, silah, o gün kullanılan mermiler ve minyatür Çanakkale gemilerini büyük ilgiyle izledi. Yaralı askerlere doktorların müdahale etmesi, imamın doktorun başında dua etmesi, askerlerin cephanede siper alıp beklemeleri gibi minyatürler dışında o gün kullanılan binlerce mermi, silah ve kılıç ile askeri teçhizatlar ziyaretçilere gösterildi. Gemiyi ziyaret eden vatandaşlar ise duygu ve düşüncelerini şu şekilde aktardı.
Bizim Mehmetçiğin vücutlarında sadece göğüslerinde kurşun izleri var. Onlar savaşmaya değil, ölmeye gittiler. Hepsine minnettarız. Ruhları şad olsun.
İskenderun'a böyle bir iş yapılması güzel bir hizmettir. Belediyemizin İskenderun'a yapmış olduğu hizmetin en güzelinden böyle eski anları yaşamak, görmek güzel bir duygu.